Hira bir bakar mısın buraya? Hira. Hira bir bak bakalım buraya.
Onu ben alayım mı? O yoruldu. Verin ben alayım.
Biraz bekleyelim.
Diye izin veriyoruz. Normalde oyun oynamalarına izin yok biliyorsunuz.
Önemli değil.
Biraz salla. Beraber. Beraber salla.
Yok mu ya? Biz çikolata verelim biraz.
Harun girme. Girmedim.
Bu merdivenleri bakalım.
İyi miyiz? Gel şuraya gel.
Korkmadın değil mi?
Biraz durakladı.
Bütün çocukların haberi olsun diye çekiyorlar.
Hira bu tarafa bir dönebilir misin? Okey.
Ben de tamam mı?
Muhammed gel gel.
Bir de bu tarafa
Şöyle önüm.
bayrak.
Bak istersen gelin yanına alayım da ben orada. Tamam. Tamam Hira gel. Gel şuraya.
Sanatına önem verdiği için halı ve kilim desenleriyle süslemişler onun tavanını, gördün mü? Bak halıyı gördün mü orada?
Hira bu tarafa doğru.
Sizin oradaki kilimlere benziyor mu?
Evet.
Hadi gelin. Hadi gelin.
Bir daha alayım da burada bak. Ne güzel bir şey. Vallahi farklı olacak istiyorum biraz. Bunları kımıldamıyor, değil misin?
Düz gel, bize doğru gel. Bu taraftan gel, sağa doğru. Heh, öyle. Yavaş. Bir de bana bak Hira. Çok güzel.
Bakar mısın Hira?
Harun gel gel.
Ben çıkıyorum.
Peki. Mehmet Tamam, rahat ol.
Hira buraya bakar mısın?
Rahat ol.
Teşekkür ederim.
Ailemiz de anne.
Şurası iyi mi?
Ne abi? Ne bende mi?
Böyle gidebilir misin?
Verdim, açtım.
Şöyle
Geliyor değil mi ses?
İyi, e, Atatürk'ü ziyaret ettiğimi çok sevdim. E, Atatürk'ü de gördük.
Hı hı.
Çok sevindik Atatürk'ü görmeyi. Atatürk'ü e, ziyaret edeceğimi hissettim.
Hı hı.
E, aslarını hissettim. Atatürk'ün hiç korkmadığını hissettim. Aynen Sayın Hulusi Akar'dan çok teşekkürler ederim. Şimdi o bizi koruyor. Ondan çok teşekkür ederiz. Evet. Hayalimdi bu Anıtkabir'e gelmeyi. Hayalimi gerçekleştirdi. Ee, babamın yaptığı kardandı ama e, biz gerçeğine geldik gerçekten. E, çok sevindik e, gerçeğine geldiğimize. Kardeşim de çok sevindi.
Hı hı.
<clears throat> E, ailem beni ilk önce bana sürpriz yaptılar hem de.
Aa, nasıl?
Ee, Anıtkabir yaptıktan sonra bana sürpriz yaptılar. Babam da öyle şeyler yapıyor. Babam da karla uğraşıyor.
Hmm.
Gittiğimde zaman e, Anıtkabir'e gittim arkadaşlar diyeceğim. Onları ziyarete gideceğim. E, Anıtkabir'e geldiğim için onları ziyaret edemedim. Onlara ziyaret edeceğim belki Allah nasip ederse. Atatürk, düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Adını büyük küçük anıyoruz her zaman. Adı Büyük Atatürk, Anşanlı Kahraman Mustafa Kemal Atatürk.
Sen de mi biliyorsun bu şiiri?
Sen de biliyorsun.
Gel bakalım yanımıza, gel.
Sen de gel. Sana da
Hadi gel. Çok güzel okudun. Senin adın ne?
Atatürk.
Birlikte okuyun hadi.
Muhammed.
Senin adın ne?
Muhammed.
Muhammed, sen biliyor musun bu şiiri?
Evet.
Hadi bak ablanla beraber okuyun o zaman şimdi.
Hadi. Atatürk.
Hadi.
Hadi. Atatürk.
<laughs> Ne kadar kalacaksınız burada?
Evet.
Ne yapacaksın?
Ee, e, eğleneceğiz. Kendimize e, Gazi evinde kendimize eğleneceğiz.
Anıtkabir'in kızım kadar e, kızım için çok değeri vardı. Benim için de çok vardı. Ben o kadar çok üşüdüm ki o soğukta. Ben şimdi ne kadar güzel bir şey yaptım, ben şimdi değerini anladım. Biz buraya geldik, Anıtkabir'e geldik, bizi e, kabul ettiler. Biz çok duygulandık gerçekten. Ben söyleyecek laf gerçekten bulamıyorum. Ben çok duygulandım. Bir de e, aslında Allah her şeye kadirdir. Mesela Hira'nın hayali gerçek oldu, benimki de gerçek oldu.
Siz daha önce görmüş müydünüz Anıtkabir'i?
Yok efendim, görmemiştim. Şimdi Anıtkabir'i de gördüm. En sevdiğim bakanlardan Sayın Hulusi Akar'ı da göreceğim için ben çok mutluyum. Ben kendisini çok seviyorum. Fanatik hayranıyım ben kendisini, onun Süleyman Soylu'nun. İkisini çok seviyorum. İkisine ayrı ayrı farklı yerlerde benim duygularım var. İkisini çok seviyorum efendim. Anıtkabir benim için çok değerli. O Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk e, bizlere bu ülkeyi bıraktığı için biz ona minnettarız. Onu saygı ve minnetle anıyoruz efendim. Kendisini rahmetle anıyoruz inşallah.
Hira heyecanlı mıydı? Uyuyabildi mi? Ankara'ya geleceği için.
Vallahi Hira şu anda biraz rahatsız. Neredeyse iki üç gündür öyle güzel uyumamış efendim. Anıtkabir'e gelecek diye.
Heyecandan.
Heyecandan efendim. Evet.